Kaç aylık? Maşallah. Allah acısını göstermesin. Sağlığı.
Kütahya Valisi Ali Çelik, görev başındaki Jandarma Emniyet 112 İtfaiye AFAD ve sağlık çalışanlarını ziyaret ederek bayramlarını kutladı. Vali Çelik ile Emniyet Müdürü Necmettin Koç, İl Jandarma Komutanı Murat Kırbaş'la birlikte Jandarma Merkez Komutanlığı Şehit Mehmet Kartal Polis Merkezi Amirliği, Trafik Düzenleme ve Denetleme Büro Amirliği İtfaiye Müdürlüğü, Tavşanlı Polis Uygulama Noktası ile Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni ziyaret etti. Çalışmalar hakkında bilgiler alan Vali Çelik, görev başındaki personelin Ramazan Bayramı'nı kutlayarak çalışmalarında kolaylıklar diledi.
Tekrar bayramımız kutlu olsun. Sağ olun. Hayırlı nöbetler. İyi bayramlar arkadaşlar. Sağ olun. İyi bayramlar.
Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören vatandaşları da ziyaret eden Vali Çelik, sağlık durumları hakkında bilgiler alarak geçmiş olsun dileklerini iletti. Çocuklara da çeşitli hediyeler verdi.
Bayram hediyesi sana. Al bakalım. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Rabbim şifa versin.
Ekiplerin her daim görev başında olduğunu söyleyen Vali Çelik, daha güzel bayramlara erişilmesi temennisinde bulundu.
Vatandaşlarımızın, Kütahyalı hemşerilerimizin acil durumlarda karşı karşıya kaldığında onlara ilk müdahale yapabilecek, hem huzur ve güveni sağlayan hem de acil durumlarda ihtiyaç olabilecek birimlerimizi ziyaret ettik. Özellikle kolluk birimlerimiz, karakollarımız, itfaiye birimimiz, 112 acil çağrı merkezimiz, hastanemiz ve AFAD. Bunlardaki çalışan arkadaşlarımız bayramda görevlerinin başındalar, nöbetlerini tutuyorlar. Çok şükür önemli bir kaza bela olmadan bugünü atlattık. Pandemideki kısıtlama süreçleri de devam ediyor. Sizlerin aracılığıyla tekraren Kütahyalı hemşerilerimizin Ramazan bayramını kutluyorum. Rabbim sağlıkla, huzurla nice bayramlara kavuştursun. İnşallah bu pandeminin etkileri de hızla azalacak. Aşılama süreci hızla devam ediyor ve önümüzdeki yaz aylarıyla birlikte pandeminin etkisinden de kurtularak sağlıkla, huzurla nice bayramlara kavuşacağız.